beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere üç on beş, elde ekledim on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. beş kere dokuz kırk beş, elde ekledim kırk altı. sıfır kere altı sıfır. sıfır kere üç sıfır. sıfır kere dokuz sıfır arkadaşlar. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere üç on beş, elde ekledim on sekiz, elde var bir. beş kere dokuz kırk beş, elde ekledim kırk altı. sıfır, sekiz, altı, on iki, elde ekledim yedi.
Doğru.
Neymiş? dört yüz yetmiş iki bin altı yüz seksen.
Doğru.
altı kere sıfır sıfır, altı kere yedi kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var dört. altı kere altı otuz altı, dörde ekledim kırk. üç kere sıfır sıfır, üç kere yedi yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki. üç kere üç dokuz, ne oldu? on bir. dört kere sıfır sıfır, dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki. dört kere üç on iki, iki ekledim on dört. sıfır, iki, bir, on üç, beş, altı, yüz altmış üç bin yüz yirmi yapıyor burası.
altmış üç bin değil de yüz altmış bir bin yüz altmış bir bin üç yüz yirmi.
Pardon, şurası yirmi iki olacak burası. Pardon, pardon.
Ee,
yirmi iki.
Sonuçta değişiyor.
iki, bir daha üç.
ben yüz
Bura yüz altmış bir bin üç yüz yirmi arkadaşlar.
Evet, doğru o zaman benim.
Heh. yedi kere sıfır sıfır. yedi kere sekiz elli altı.
Sıfır,
Elde var beş. yedi kere beş otuz beş.
beş,
beşe ekledim kırk. iki kere sıfır sıfır. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere beş on.
altı, bir, on bir,
Elde ekledim on bir. dört kere sıfır sıfır. dört kere sekiz ikinin ikisi elde var üç.
yirmi, iki bin üç yüz yirmi,
dört kere beş yirmi. yirmi üç. Topladığımızda
iki yüz kırk yedi bin altı yüz altmış.
tamam mı arkadaşlar?
Doğru.
sekiz kere beş kırk. kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere iki on altı, elde ekledim yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. sekiz kere üç yirmi dört, elde ekledim yirmi altı. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki.
bin üç yüz.
dört kere iki sekiz, elde ekledim. Ne oldu? on.
sıfırı. dört kere üç on iki. Elde ekledim on üç. beş kere beş yirmi beş. Bakın bir basamak hep kaydırıyorum. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on. Elde ekledim on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş kere üç on beş.
bin altı yüz yirmi beş.
bire ekledim on altı. Tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Pardon, şurası yedi.
yüz altmış, yüz yetmiş sekiz.
Orası yedi olacak öğretmenim.
Tamam. Şimdi buraya geldik arkadaşlar.
Oh, ben de.
Burayı sildik. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere üç on beş. Elde ekledim. on sekizin sekiz elde var bir. beş kere yedi otuz beş. Elde ekledim otuz altı.
Otuz beş.
iki kere altı on iki.
Otuz altı.
on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç altı elde ekledim yedi. iki kere yedi ne oldu arkadaşlar? on dört.
On dört.
üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi değil mi? üç kere üç dokuz.
Evet.
Elde ekledim on. üç kere yedi yirmi bir. Elde ekledim yirmi iki. sıfır, on, yedi, on dört, sekiz daha yirmi iki. üç, yedi, dokuz elde ekledim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi buraya geldik. dokuz kere altı elli dört. elli dördün dördü elde var beş. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde ekledim otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç.
Otuz iki.
dokuz kere dört otuz altı otuz dokuz. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. üç kere üç dokuz. Elde ekledim on. onun sıfır elde var bir. üç kere dört on iki. Elde ekledim on üç. iki kere altı on iki. Elde var bir. iki kere üç altı. Elde ekledim yedi. iki kere dört sekiz. dört, on, on iki, altı, yedi, on üç, on dört. Tamam mı?
Hepsi doğru.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
altı kere dört yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere üç on iki. iki ekledim. on dördün dördü elde var bir.
On dört.
dört kere yedi yirmi sekiz. Elde ekledim yirmi dokuz. Tamam mı? Evet.
Tamam.
Tamam.
Evet.
iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç altı elde ekledim yedi. iki kere yedi on dört. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere üç on beş. Elde ekledim on sekiz, e, pardon.
On sekiz.
Evet, on sekizin sekizi elde var bir. beş kere yedi otuz beş. Ne oldu? otuz altı.
Otuz altı.
dört, altı, on altı, iki, dört, altı, sekiz daha on dört.
Üç yüz seksen üç.
Üç yüz seksen bin altı yüz altmış dört.
Üç yüz seksen üç bin.
Üç yüz seksen üç bin.
Aman üç yüz seksen. Evet öğretmenim üç, dört değil.
Pardon, iki, üç yüz seksen beş bin. altı yüz.
Öğretmenim üç.
Evet, üç yüz seksen beş bin.
Öğretmenim yedi dakikamız kaldı.
Bakın elde var bir var burada. Bakın iki, dörtte altı, sekizde on dört, elde ekledin on beş. üç yüz seksen beş bin.
Tamam tamam öğretmenim.
sekiz kere sıfır sıfır.
Öğretmenim yedi dakikamız kaldı.
sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. sekiz kere üç yirmi dört.
Da, da, da.
iki ekledim yirmi altı. dört kere sıfır sıfır.
Doğru.
dört kere üç on iki elde var bir.
Doğru.
dört kere üç on iki elde var bir on üç. dört kere sıfır sıfır.
Doğru. Doğru.
dört kere üç on iki elde var bir. dört kere üç on iki elde ekledim on üç.
Doğru. Doğru.
sıfır, dört,
Bin
Yüz kırk yedi bin
sekiz.
yüz kırk yedi bin altı yüz kırk.
sekiz yüz kırk. Yüz kırk yedi bin sekiz yüz kırk.
Tamam mı
Doğru.
Sekiz yüz kırk.
arkadaşlar?